Üzülerek söylemek istiyorum ki bu dönemde psikolojiye yer yok. İnsanlar psikolojinin iyileşmesinden daha çok iyi cümleler, olumlamalar, pekiştirmeceler, işte kişisel geliştirmecelerle uğraşıyorlar ve terapistten istedikleri şey bana akıl ver, işte bu ne oldu, bana bunun çözümünü ver. Durmadan hızlı paket bir şeyler istiyorlar ama terapi dediğimiz şey böyle değil. Terapist insanın içindeki cevheri çıkarmak için uğraşır ve bu bir süreç işidir ve yavaş yavaş kişi kendisini bulur. Eğer terapist bunun eline hazır bir bulunmuş bir şey verirse terapi işe yaramaz. Şöyle düşünün, Rodin heykeli yaptığında heykel bir taş getirir, heykeli oymaya başlar. Onu izleyen çocuk Rodin'e soruyu sorar, nereden bildin? Rodin der ki neyi nereden bildim? Taşın içerisinde heykel olduğunu nereden bildin der. İşte terapist o sizin içinizdeki cevheri çıkarmak için yavaş yavaş uğraşır. Ama maalesef bu dönemde her şey fast food olduğu için terapiyi de fast food istiyorlar. Gideceğim, çözülecek, bitecek. İşte zaten ben dışarıda da konuşuyorum, bana akıl verin bilmem ne. Hayır, bu böyle değil. Lütfen kişisel de gelişmek istiyorsanız sağlığınızı geliştirin.